Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün size hatırlatma açacağım. Yani bir hafta ne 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 çekeceğim onu söyleyeyim. Pazartesi Lite, yani P U B G Lite. Salı Lite, P U B G Lite. Çarşamba günü P U B G Mobile. Çarşamba, Perşembe günü P U B G Mobile. Cuma günü de burası arkadaşlar. Bunlar yani. İki gün P U B G Lite, iki gün Brawl, iki gün P U B G Mobile, bir gün Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars'ı çok az çekiyorum diyorsun. Çünkü beğenmiyor. Neyse. Like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer. Bakın bakın şöyle. Okuyabilirsiniz. Ben ters tuttum. Yok. Böyle arkadaşlar bakın. Yani arkadaşlar, Pazartesi, Salı P U B G Lite, Çarşamba, Perşembe P U B G Mobile ve Cuma günü san Cuma günü de Brawl Stars, bu kadar arkadaşlar, geldim doğru. Like atmayı, diğer videomuz arkadaşlar. Cumartesi pazar video gelmiyor. Onu belki yaparız da. Hadi görüşürüz. Bay bay.